Güneşin doğmasıyla başlayan her gününüz sağlık, neşe ve müzikle dolsun. Allah'ın size vereceği en büyük ceza mutluluk olsun. Merhaba sevgili müzikseverler. Dinlemekte olduğunuz bu özel CD, Balıkesir, Gönen, Çınarlı köyünden gelip Kars Sarıkamış'ta vatani görevini yapmakta olan 87'ye 4 tertip Canbek Özkurt tarafından sevip de hasret çeken, gözyaşı dökenlere ve tüm hasret çekenlere, en çok sevdiği ailesine ve tüm sevdiklerine armağan ediyor ve duygularını şöyle dile getiriyor. Merhaba, sana sesleniyorum. Kalbimin tek sahibi. 15 ay boyunca seni yazdım içimdeki sevdalara. İsmini fısıldadım içimdeki duygulara. Sordum rüzgarlara, gelsin dedim. Yeter dedim. Ve seni yalnızca bir tanem, dinlediğim şarkılarda, gecenin karanlığında 15 ay boyunca bir hayal, bir özlem ölüp kaldın. Seni sordum sevdalara, gökteki yıldızlara, içimdeki korkulara, gönlümdeki arzulara. Biliyor musun, sizi çok seviyorum. Her gece başımı yastığa koyduğumda aklıma ilk gelen sizlersiniz. Umutlarımın içinde hayaller, hayallerimin içinde sizler varsınız. Feleğe sözüm yok, böyle yazmış Yaradan. Belki bir gün dönerim, sen gelme ardımdan. Bir gün gelecek, bir gün kalacak. İşte o gün güneş benim için doğacak. Asker kardeşimize hayırlı tezkereler diler, bir an önce ailesine ve tüm sevdiklerine kavuşmasını temenni ederiz.
Aşmış Zap suyundayız. Ve birçok Mehmetçiğimizin mısralarda dile getirdiği şimdi Zap şiirini dinliyoruz.
Karanlık gecede kara sudan Zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki tendürek ağıdı, Cudi, Gabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet arslanlarının savaşında.
Ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Vurgun yedik seher rüzgarında. Gurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına. Savaş türkülerinde kendimizi bulduk. Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman. Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken, tekbir ilahi ki bayrağımdaki iman, yıldız yüceliğinde vatan olası gönül, neylerim, neylerim sensiz acep. Seninle gezerim Şavşat'ı, Kars'ı, seninle inerim Bingöl'den Van'a, Muş'tan el ederim Adıyaman'a. En deli sevdalar yaşarım pusu geçerken, keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından. Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken, nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa, eğer, eğer toprağına açmış ise bağrını, damla damla düşüyorsa toprağa kan, bayraklara sarılıyorsa tabutlar, analar, analar ağlıyorsa yiğit erlerinin ardı sıra, gelinler, gelinler yas tutuyorsa yiğit erlerinin ardından, ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer, koy ver, şahin misali saldırsın İbrahim'in delilerini Mehmetçesine, çakal sürüsüne. Ay gökte kaldıkça ulu kocaların, aksakalların duası üstüne olsun.
Sevdamın güneşi, gözümün nuru, her şeyim bir tanem, asker de şimdi. Gözümün bebeği, canımın içi, her şeyim bir tanem, asker de şimdi. Ağlama ne olur, döner diyorlar. O da senin için ağlar diyorlar. Ecel vursa bile şehit diyorlar. Her şeyim bir tanem, asker de şimdi. Ağlama ne olur, döner diyorlar. O da senin için ağlar diyorlar. Ecel vursa bile şehit diyorlar. Her şeyim bir tanem, asker de şimdi. O benim sevdalım, ay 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 nöbetteşimdi. Bu sevda yüzünden yandım kül gibi. Anam babam bile oldu el gibi. Gözlerimde yaşlar akar sel gibi. O benim sevdalım, askerdeşimdi. O benim sevdalım, ay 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 nöbetteşimdi. Ah, ağlama ne olur döner diyorlar. O da senin için ağlar diyorlar. Ecel vursa bile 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 şehit diyorlar. Her şeyim bir tanem askerdeşimdi. Ah, ağlama ne olur döner diyorlar. O da senin için ağlar diyorlar. Ecel vursa bile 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 şehit diyorlar. O benim sevdam.